Değerli dinleyicilerimiz, sevgili izleyicilerimiz, GÜNKAF 2022 kapsamında Süleyman Demirel Üniversitesi Atatürk Spor Salonu'ndan canlı yayında sizlerle birlikteyiz tekrar. Bir kere daha söyleyelim, Cumhurbaşkanlığı İnsan Kaynakları Ofisi Koordinasyonu'nda Yetenek Her Yerde temasıyla üniversitelerin, kamu ve özel sektör kurumları ve meslek odalarının işbirliğiyle gerçekleştirilen bölgesel kariyer fuarlarından birisine ev sahipliği yapıyor bugün ve yarın Süleyman Demirel Üniversitesi ve bu kapsamda Batı Akdeniz bölgesinden 16 paydaş üniversite aslında bu etkinliği yükleniyor ve sırtlanıyor. Şimdi bu paydaşlardan birisi Konya Teknik Üniversitesi'nin rektörü Profesör Doktor Sayın Babür Özçelik konuğumuz. Hocam hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Teşekkür ederim.
Hem yayınımıza hem Isparta'ya hoş geldiniz.
Teşekkür ediyorum. Sağ olun.
Biz öncelikle üniversitenizi kısaca tanıyabilir miyiz sizden?
Evet. Konya Teknik Üniversitesi 18 Mayıs 2018 tarihinde kurulmuş yeni bir üniversite. Tabii yeni üniversite isim olarak yeni üniversite olmakla birlikte bünyemizde bulunan Mühendislik ve Doğa Bilimleri Fakültesi, Mimarlık ve Tasarım Fakültesi 1970 yılında Devlet Mimarlık Mühendislik Akademisi olarak kurulmuş. Daha sonra Selçuk Üniversitesi'ne geçmiş. 18 Mayıs 2018 tarihinde de Konya Teknik Üniversitesi kurulduğunda Konya Teknik Üniversitesi'ne geçmiş olan fakültelerimiz. Dolayısıyla 50 yıldan fazla geçmişi olan tecrübeli birikimli fakültelere sahibiz. Aynı şekilde yine üniversitemizde olan Teknik Bilimler Meslek Yüksekokulumuzda 1978 yılında kurulmuş. Sonrasında Selçuk Üniversitesi'ne geçmiş ve Konya Teknik Üniversitemiz kurulunca da bize devredilmiş olan bir meslek yüksekokulumuz. O da yine 45 yıla yakın bir birikimi, tecrübesi olan bir meslek yüksekokulu. Yüksek lisans doktora eğitimlerini verdiğimiz bir lisansüstü eğitim enstitümüz bulunmakta. Ve tüm bu dört birimimizde yaklaşık 13.000 öğrencimiz eğitim öğretim faaliyetlerine devam etmekte. Tabii üniversite olarak dördüncü senemizde olmuş olmamıza rağmen önemli aşamalar kat ettik. Birkaçını söylemek istiyorum.
Buyurun hocam.
Ülkemiz için kariyer fuarıyla da alakalı olduğu için Teknofest konusuna çok önem veriyoruz. Üniversite olarak Teknofest'in başladığı 2018 yılından itibaren önemli başarılara imza attık. İlk yılda, göreve başladığım yılda 5 derece aldık. Sonraki yıllarda 3 derece aldık, 2 derece aldık. Geçen sene Teknofest'in paydaşı olarak daha da konuya önem verdik ve 6 derece aldık. Dolayısıyla ülkemizin gerek lisede okuyan öğrencilerimiz, gerek üniversitede okuyan öğrencilerimizin daha eğitim öğretim faaliyetleri esnasında bu şekilde yüksek teknoloji içeren konularda proje yapmaları, bu atmosfer içerisinde bulunmaları, onların eğitimle uygulamayı iç içe bir arada yaşamaları ve daha nitelikli bir şekilde yetişmelerine vesile olduğunu ben düşünüyorum.
Evet.
Ve çocukların mesleklerini daha böyle sahiplenerek, daha istekli bir şekilde eğitim öğretim faaliyetlerine katıldıklarını ben bizzat şahit oluyorum. Ben de rektör olarak yaklaşık olarak 50'nin üzerinde takımımız Teknofest'te hazırlanıyor ve bizzat öğrencilerimizi takım takım projelerini dinleyerek onları motive ediyoruz, cesaretlendiriyoruz ve destek oluyoruz.
Tabii bu öğrencilerimiz bu projeleri eğitim öğretim faaliyetleri esnasında yaparak mezun olduklarında bu işbirliklerini de aynı zamanda okurken firmalarla diyalogları kazanmış oluyorlar.
Çok önemli hocam.
Şu kariyer fuarı da bu aslında yapılmak istenen kariyer fuarında da öğrencilerimizi eğitim aldıkları alanlarla ilgili firmaları bir araya getirerek onları buluşturmak, beklentilerini birbirlerine anlatmalarını sağlamak. Dolayısıyla Teknofest'te de aslında o yapılıyor. Yani teknolojinin geldiği nokta nedir? Sektör neyi bekliyor? Ülkemizin öncelikli alanları nedir? Bu çok çok önemli olan Teknofest. Azerbaycan'da da yapılacak biliyorsunuz bu sene. Çocuklarımız daha dediğim gibi lise ve üniversite aşamasında bu yüksek teknolojinin neler olduğunu dokunarak, uygulayarak öğrenmiş oluyor.
Evet, şimdi teknik bir üniversite için bu söyledikleriniz ziyadesiyle önemli bence.
Evet.
Sosyal alanlarda biraz daha farklı değerlendirilebilir ama teknik konularda hemen ilk sınıftan belki öğrencinin bir geçmişi olmayabilir. Ama bir stajla beraber bakış açısı, dünya görüşü tamamen değişir. Ben bu kanaatteyim.
Evet.
Dolayısıyla bu tip buluşmalar çok daha değer kazanıyor. Bu temaslar, bu diyaloglar öğrencimizin belki hayatını değiştireceği bir tanışıklığa biz bugün vesile olacağız ve yarın bu fuar için düşüncemiz bu şekilde.
Evet. Şunu da ilave edebilirim müsaade ederseniz.
Buyurun hocam.
Şimdi ben firmalarımızda ziyaret ediyorum. Konya'da gerçekten sanayi çok gelişmiş durumda. Huğlu ve Üzümlü bölgesinde çok önemli silah sanayisi var Konya'nın.
Evet.
Ve Aselsan Konya, Konya'da kuruldu. Bir senedir de faaliyette. Bu da yine Konya için çok çok önemli. Bir Konya Teknik Üniversitesi için de çok çok önemli. Türkiye'nin göz bebeği olan Aselsan'ın Konya'da fabrikasının olması, öğrencilerimizin de demin sizin söylediğiniz gibi stajlarını böyle çok nitelikli işler yapan, projeler yapan firmalarda yapma, sonrasında da istihdam bulma imkanını elde edecekler. Dolayısıyla biz bunu çok önemsiyoruz. Ve bu anlamda biz Savunma Sanayi Başkanlığı'yla protokol imzaladık. SAIP Anlaşması dediğimiz savunma sanayine yönelik araştırmacı yetiştirme programına dahiliz Konya Teknik Üniversitesi olarak.
Evet.
Bu SAIP Anlaşması nedir? Demin söylediğim gibi savunma sanayisinin ilgilendiği konularda yüksek lisans doktora tezleri veren bir anlaşma. Yani savunma sanayi şirketleri hangileri? Aselsan, işte TAI, TEI, Havelsan, Roketsan gibi, STM gibi firmalarda öğrencilerimizin gidip yüksek lisans doktora tezlerini yapmaları. SAIP anlaşmasını imzaladığımızda üniversite olarak öğrencilerimiz bu imkana kavuşmuş oluyorlar ve Havelsan'da da ilk doktora mezunumuzu verdik. Dolayısıyla öğrencilerimizin yaptığı yüksek lisans doktora tezleri de ülkemizin ihtiyacı olan alanlara yönelik çözümler üretme üzerine de gerçekleştirme imkanını buluyoruz. Tabii bu Teknofest olsun, SAIP olsun ve diğer sizin söylediğiniz staj imkanlarıyla Öğrencilerimiz ortaya koydukları projeleri ilgili sektörlere gösteriyorlar ve orada da mezun olduktan sonra istihdam imkanı buluyorlar. Örneklerini de çok yaşıyoruz.
Evet, ne kadar güzel.
Evet.
Son yıllarda yaşanan müthiş gelişmeler bunlar. Evet, bizde bir nüve vardı ama bu tip organizasyonlarla, çatıların oluşmasıyla işte bugün şahit olduğumuz maalesef olumsuz bir takım gelişmeler yaşanıyor dünya üzerinde. Ama bizim firmalarımızın ürettiği bazı savunma sistemleri bu gündemde anılabiliyor ve takdir de görüyor.
Evet. Evet.
Böyle bir akışın parçası olabilmek için doğru adresleri zaten zikrettiniz. Bu arada yanlış hatırlamıyorsam Teknofest'in başvuru süresi de bu ay sonuna kadar uzatıldı.
Evet.
İlgili arkadaşlara onu da buradan söylemiş olalım. Hocam çok teşekkür ediyoruz katkınız için. GÜNKAF'ta paydaş üniversitelerden birisisiniz. Size bütün çabanızda başarılar diliyoruz. Sizin alanınızda, sizin fakültelerinizde ve yüksekokulunuzda eğitim görmek isteyen arkadaşlara da bir kere daha Konya Teknik Üniversitesi'ne bir çağrı yapmış olalım.
Evet.
Sizi incelesinler. Belki gelecekleri sizin orada. Doğru mu hocam?
Öğrencilerimizi bekliyorum. Tüm akademik hayatı Gebze Teknik Üniversitesi'nde geçmiş olan bir akademisyen olarak da bunu söylüyorum. Gebze Teknik Üniversitesi'nde yaptık akademik çalışmalarımızı, projelerimizi orada yaptık ve oradan sonra Konya Teknik Üniversitesi'nde rektör olarak görev yapıyorum. Konya Teknik Üniversitesi olarak başta da söylediğim gibi gerek akademik kadromuzun tecrübeli birikimli olması, fakültelerimizin geçmişinin olması, laboratuvar imkanlarımızın geçmişten beri olması ve şu anda da günlük güncel teknolojiye göre cihazlarımızı, laboratuvar imkanlarımızı yenilememiz, güncellememiz anlamında bir teknik üniversitede mühendislik eğitimi almak isteyen, mimarlık eğitimi almak isteyen öğrencilerimizin sahip olması gereken tüm imkanları sağlama gayreti içerisindeyiz. Yani şu rakamı söyleyebilirim. Gelişmiş 150 bilgisayardan oluşan 3 tane laboratuvar açtık şu 1,5 sene içerisinde. O laboratuvarlarda, o bilgisayarlarda kullanabilecekleri bir mühendisin, mimarın ihtiyacı olan tüm yazılımlar, analiz programlarının hepsi mevcut. Dolayısıyla öğrencilerimizin mühendislik anlamında, mimarlık anlamında hedefledikleri eğitimin en üst düzeyde alınması için tüm imkanları sağlamayı taahhüt ediyoruz öğrencilerimizi, bekliyoruz öğrencilerimizi.
Evet. Hocam tekrar çok teşekkür ediyoruz. Üniversitemiz Radyosu, Radyo SDÜ'ye ve Bilim TV'ye konuğumuz oldunuz. Tekrar GÜNKAF'a katkılarınızdan dolayı da teşekkür ediyoruz. Size başarılı çalışmalar diliyoruz. Hoşça kalın.
Teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Sağ olun.